Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıkladı.
En son geldikleri nokta o çekilemez. Saraydan para aldı, parayı geri mi ödeyecek diye soranlar var. Adaylıktan çekiliyorum.
Cumhurbaşkanı adayı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin, Cumhurbaşkanı adaylığından çekilip çekilmeyeceği merak konusuydu. Bu gündem ile kurmayları ile görüşen Muharrem İnce, açıklamalarda bulundu. İnce, adaylıktan çekildiğini açıkladı. Muharrem İnce şu ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum. Yoksa seçimi kaybettiklerinde bütün suçu bana atacaklar.